Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Sevgili kahve falı severler, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım kısa dönem falınızda neler çıkacak arkadaşlar? Neler sizleri bekliyor olacak? Anında yaşayacaklarınıza bakacağız arkadaşlar. Hiç uzun uzadıya değil. Birebir neler olacak bunlara bakacağım. Tabii ki kanalıma abone olup destek olmak isteyenler abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretleyerek kanalıma destek olmuş olacaksınız. Bana destek olmuş olacaksınız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yorumlarınızı da tek tek okuyorum. Ne kadar güzel yorum yapanlar var. Hepinizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen falımıza bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada çok net çıkmış arkadaşlar. Bir kadın, diğer bir kadın erkek çift bir başka kadın araya girerek ayırmaya çalışıyor. Zorlana. Haddi olmadan böyle bir şeyi yapan arkadaşlarım şu anda yaşayan varsa ve sizin yanınızdaki erkek asla karşı taraftaki bayana gitmek istemiyor şu an itibariyle. Belki daha önce bir hata yapmış, ayrılmış olabilir. Şu an için yaptığı tek şey o kişiden uzak durmak ve sizin yanınızda belirmiş. Fakat bu kişi resmen ellerinden tutmuş kendine doğru çekiyor. Bu kadın bazı mecburiyetlere sokmuş. Yani elinden tutarak kendisine doğru çekiyor. Gelmek mecburiyetindesin ve zorundasın diyor. Ki öyle bir zorunluluğu yok arkadaşlar tabii ki. Ama ne yazık ki şu anda böyle bir durumu yaşayan arkadaşlarım varsa bir hata yapmış olabilir diyorum. Yapmış olabilir, gitmiş olabilir ama şu anda sizin yanınızda görüküyor. Ama bu kişi bunu mecbur bırakıyor. Yani telefonla taciz ediyor, iş yerine gidiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Kendine mecbur bırakıyor. Yani belki de şöyle bir yandan baktığınızda pek de suçlu durmuyormuş gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda sağlık problemiyle uğraşan bir kişi değil iki kişi var. Bir erkek bir kadın, 45 yaş üstü çıkmış. İkisi de aynı hastaneye gidiyorlar. Farklı farklı servislere gidiyorlar. Kadının durumu daha iyi. Erkeğinki biraz daha belki ilerlemiş bir durum olabilir ama çok kötü bir hastalıktan bahsetmiyorum. Kronik rahatsızlıklar da artık biliyorsunuz ki çok kötü bir hastalık arkadaşlar. Yani ilaçlarınızı içmezseniz hemen böyle fazlalaşıyor, nüksediyor tekrar. O yüzden dikkat etmenizde fayda var sevgili abilerim, ablalarım. Şöyle baktığımızda Böyle tekli bir koltuğa oturmuşsunuz, kara kara düşünüyorsunuz. Yani bu hafta sizin ya bir ödemeniz var ya da siz bir para bekliyorsunuz, acaba gelecek mi diye düşünüyorsunuz. Yani tamamen parayla alakalı bir konu. Kara kara düşünüyorsunuz. Ama büyük bir ihtimal bir borç aldınız. Bu hafta bir ödemeniz var. Bu ödemenizi yapacaksınız arkadaşlar. Çok da fazla böyle kara kara düşünmeyin. Kul sıkışmadan Hızır yetişmez gerçekten. İnanıyorum ki gerçekten güzel bir şekilde ödeyeceksiniz arkadaşlar. Her şeyin başı güzellik, pozitif enerji. Sakın unutmayın. Boynuzlu bir insan çıkmış burada. Boynuzları o kadar büyük ki. Bir kadın ve boynuzları çok büyük çıkmış arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız çoğu kişi aldatılmayı der. Ama ben tam tersini söylüyorum arkadaşlar. Güçlenmeyi diyorum. Siz acıları yaşadıkça güçlenmişsiniz. Hep bir adım güçlenmişsiniz ve daha da güçleneceksiniz ve buna kimse engel olamayacak. Zaten bugüne kadar çektiğiniz acıları, sıkıntıları, dertleri çekmişsiniz. Bu saatten sonra da dünya yansa umurumda değil diyorsunuz. Ben zaten bugüne kadar üstüme düşenleri yaptım. Sorumluluklarımı yerime getirdim. Bundan sonra olan hiçbir şeyi görmeyeceğim diyorsunuz. Ve bence bu sizin gücünüzün temsili arkadaşlar. Ve daha da güçleneceksiniz. Bu daha başlangıç. Şu anda kendinizi güçlü hissediyorsunuz ama daha da güçleneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bakın tam burada böyle yarım ay şeklinde sanki böyle geçmişinizden geleceğe doğru olan tarafta güçlendiğiniz nokta tam da orası. Gelecek arkadaşlar. Ve sanki böyle bir yıldız düşünün. Kocaman bir yıldız kayıyor. Sizin dileğiniz çok çabuk gerçekleşecek. Özellikle bugün benim bu falımı izleyen arkadaşlarım, kalbinizden, içinizden bir dilek geçirdiyseniz çok çabuk gerçek olacak bir dileğiniz var sevgili arkadaşlarım. Sakın bu dilekle olan şeyler sizi korkutmasın. Bence sonu çok iyi bitecek. Ya hani acabaları, endişeleri falan bir kenara bırakmanız gerekiyor. Şimdi elinde telefon, bir sıkıntı var. Telefonla alakalı bir durum var arkadaşlar. Yani ya siz bir telefon haberi bekliyorsunuz sıkıntılı, ya da siz böyle ağzınıza geleni birisine söylemek istiyorsunuz sıkıntılı. Telefonun etrafından böyle sanki sular akmaya başlamış. Gözyaşı sel olacak. Bu telefon konuşmasından sonra siz sıkıntılı diyorsunuz ama kesinlikle sıkıntılı değil. Bence tam tersi olacak. O telefondan beklediğiniz sıkıntılı haber yerine kendini güzel bir habere bırakacak ve sizin gözyaşlarınız sel olacak gerçekten. Ve çok güzel burada birbirine bağlı bir aile. Aslında dışarıdan baktığınız zaman çok kopuk görünen bir aile ama içinde yaşadığınız zaman birbirine çok bağlı duran bir aileden bahsediyorum. Birinizin sıkıntısı hepinizin sıkıntısı oluyor. Birinizin mutluluğu hepinizin mutluluğu oluyor. Ve bunu böyle yaşamaktan son derece mutlusunuz şu an itibariyle. Fakat arkadaşlar bakın. Burada M harfli bir kişiyle bir yolculuğunuz var. Özellikle kadın takipçilerim. Bu yolculuk çok iyi bir noktaya getirecek sizi. Neden? Tam da istediğiniz, sevdiğiniz bir noktada o kişiyle görüşeceksiniz. Adında M harfi var yanınızdaki kişinin. Bir otobüs yolculuğu olabilir, bir araba yolculuğu arkadaşlar. Çok kalabalık olmayacak gideceğiniz yer. Ve arkası, sağ, solu, önü tertemiz çıkmış. Sadece oraya gittiğinizde kendinizi dinleyeceksiniz. Yani kendinizi ve kalbinizi dinleyeceksiniz. Onun dışında şu an için yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Yalnız sevgili arkadaşlarım, kendinize almanızı istediğiniz şeyler o kadar çok birikmiş ki. Yani hepsini sıraya koyuyorsunuz ama hani ne zaman ne alacağınızı şaşırmışsınız. O derece fazla. Özellikle evet kilo problemi yaşayanlar belki çok kilo aldınız ya da zayıfladınız. Kıyafetleriniz olmuyor olabilir. Ufaktan ufaktan böyle bir değişiklik yapacaksınız. Çünkü istediğinizi giyememek ya da artık dolabınızda belki istediğiniz şeyler yok. Son derece rahatsız ediyor sizi. Ve bunun için bir alışveriş şart. Siz de alışverişte kendinizi kaybedenlerden misiniz? Aynı benim gibi arkadaşlar. Ben de öyleyim. Bir şey almayacağım diye yola çıkıyorum. Oraya gittikten sonra resmen gözüm dönüyor. Sanki kan böyle beynime sıçrıyor arkadaşlar. Hey, sanki hepsi diyorlar ki gel beni al, gel beni al. Tabii ki öyle bir şey yok. Nasıl hepsini alalım? İmkanı yok arkadaşlar. Hele ki bu yaşadığımız zamanda maddi konularda hepimiz sıkıntılıyız biliyorsunuz ki. Çok zor. Bir kurt var. Nasıl uluyor biliyor musunuz? Nasıl uluyor? Özellikle ezan sesinde ya da köpek arkadaşlar olabilir. Ezan sesinde ulayan bir köpek veya kurt arkadaşlar. Büyük böyle dağlık alanlarda yaşayanlar için kurt ya da bir köpek ezan sesini duyduğu zaman o kadar uluyor ki. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin evinizin etrafında koruyucu bir durum var. Ya bir ermiş mezarı var, ya çok yakın bir ermiş, evet dede ziyaretine gittiniz. Yani siz hiç korkmayın siz kendi evinizdeyken. Hiç korkmayın. Kötü enerji başka, sizin evinizin korunması başka. Eviniz korunduğu sürece size zarar gelmez. Ama evinizde kötü enerji varsa o evin içinde siz kendinizi huzursuz hissedersiniz. O başka arkadaşlar. Ama sizin üzerinizde evinizin çok koruyucu, yükseklikte olan çok güzel bir etki var. Yani siz evinizde olduğunuz sürece güvendesiniz arkadaşlar. Bunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim.
Şimdi burada bir kafes çıkmış ama sanki altın kuşu kafese koymuşlar. Hani benim evim, hani benim evim demiş ya. Altını beğenmemiş, altın kafesi beğenmemiş. Şimdi arkadaşlar bir türlü memnun edemediğiniz ya bir gelininiz var ya da bir kayınvalideniz var. Bir türlü memnun olmak bilmeyen, hep her şeyin fazlasını isteyen, sizin verdiklerinizle, sizin ona sunduklarınızla yetinmeyen bir insan var. Hep daha fazlasını isteyen. Memnun edemiyorsunuz. Ve o kadar çok zor, zor durumdasınız ki biliyorsunuz, sizinle ilgili konuştuğunu biliyorsunuz. Siz de yakınıyorsunuz. Evet, en yakınlarınıza yakınıyorsunuz. Artık böyle çok can sıkıcı bir boyutta olmaya başlamış. Yani ortada gerçekten artık eşinizi mi ya da çocuğunuzu mu, kayınvalideler beni izliyorsa gelinler, bırakmak istemediğiniz için kendi aranızda da halledemiyorsunuz. Yani bir çatışma var. Bir kayınvalide gelin çatışması var aslına bakarsanız. Bu çatışma baştan beri devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Ya huyuna suyuna gideceksiniz. Büyükler, büyük adı üstünde arkadaşlar. Yani sevmek zorunda değiliz ama saygı göstermek zorundayız. Saygıda kusur etmezsek ha ha diyelim arkadaşlar. Onların gönülleri de olsun. Her zaman bizim istediğimiz bir şey olacak diye kural yok. Onların da gönülleri olsun diyelim. Ve orta yolu bir an önce bulun. Yoksa bu sizin evliliğinizi daha çok huzursuzluk yaratacak. Şöyle baktığımızda bir karmaşıklık yok. Tam tersi çok bir netlik var arkadaşlar. Her şey net bir şekilde taşlar yerine oturmaya başlamış hayatınızda. Tek bildiğiniz şu andan itibaren ben artık yoluma istemediğim insanlarla devam etmeyeceğim demişsiniz ve öyle de yapıyorsunuz. Ve kesinlikle istemediğiniz insanlarla da asla devam etmeyeceksiniz. Ve sizin için bundan sonrası daha hayırlı olacak sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.